Evet. Şu anda fuarın ilginç ürünlerden bir tanesi kesin. Hem yat, değil mi? Hem karavan. Şimdi bununla ilgili bir röportaj yapacağız. Yine karavan severlerden, aynı zamanda karavan sahibi Şeref Alpago'yla bir röportaj sunacağız, değil mi? Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
İzmir'den mi?
İzmir'den.
Nasıl yol? Bir
Vallahi parası olana güzel.
anlatabilirsen.
<laughs>
Şey olarak e, bir sorun yaşamıyorsun değil mi?
Boş.
Karavanla seyahat.
Yok yani sadece işte o yeni yol çok pahalı. Onun dışında eski yollarına gelebiliyorsun. Yol güzel, fena değil. Şeyde görünseydi ya. Marka nerede?
Evet. Şeref, şu anda ilginç bir ürünün önündeyiz.
Evet, değişik inovasyon yine var. Bu hem karada gidiyor hem denizde gidiyor. Bunu anlıyoruz. altı beygirlik bir motor var dört zamanlı arkasında. Ee, sanıyorum oradan bir herhalde bir dişli vasıtasıyla denize inip mi kalkıyor?
Ee, tasarımı bize ait olan e, elektrikli motor braketi.
Mesafesini öyle mi ayarlıyorsun? Hı hı, iniyor ve kalkıyor değil mi?
Yani e, denize girdiğinde motor pervanesini aşağı indiriyor. Karaya çıktığında da kimse tekne olduğunu anlamasın diye yukarı çıkıyor.
Yukarı alıyor. Yukarı çıkıyor.
Hem de takılmasın.
Bunu peki e, denize girdiğinde bu işte balata, diskler.
Bu yedi yüz elli kilo altı olduğu için bunlarda frenli sistem kullanmıyorum. Şu an Almanya'dan özel bir siparişte bir firma yapıyormuş. Marin dingil, tekneci ve yat remorklar için. Bir ton üzeri ben istedim.
Hı hı.
Ee, o dingil geldiğinde de komple frenliye dönecek.
Anladım. Şu anda peki nasıl korozyondan koruyorsunuz? Denizden çıktı.
Marin dingil kullanıyoruz zaten.
Marin
Frensiz de marin dingil var ama frenli de bu olayı çözen bir firma sadece elli yıldır bir firma varmış.
Hı hı. Ama bijonlar mijonlar yine bir yıkamak lazım.
Onlar krom.
Krom. Ha.
Jant alüminyum.
Paslanma yok. Onlar krom.
Paslanmıyor.
Evet.
Zaten paslansa da garantisi bizde.
Ama çıkınca bir tatlı sudan geçirmek gerekiyor.
Tabii yani. Ya tuzlu suya girdiysen genel olarak bir yıkanması gerekir.
Nasıl gerekiyor?
Çünkü tuz yüzünde şey yapıyor. Korozyon şey yapıyor yani bir kaplama gibi.
Evet. Denizde denemişsinizdir. Kaç kaç mil gidiyor? Kaç knot yapıyor?
sekize kadar çıkıyor.
sekize kadar çıkıyor.
Altılıkla.
Altı.
Tabanda takılan hiçbir yer yok. Dingilliğin orta mili bile gövde içerisine gömülü. Zaten şasi sistemini özel tasarlandı. Tabanda dengeleme çok güzel. Yani üç kişi sadece bir tarafına dair otursa yatma yapmaz, hani yalpalamaz, çökmez.
Onu soracak. Denizciliği nasıl hiç denediniz mi böyle sert denizlerde?
on numara. Yani böyle e, sert denize yani dört altmış, yani bunu şöyle baktığında beş metrelik bir tekne. Düşün.
Beşlik kayık ne yapıyorsa bu da onu yapar.
beşlik kayığın iki katı performans sergiler. Yani şöyle söyleyeyim. Mercedes'in ile Renault'un içinde gider gibi düşün. Yani ikisi de beş metreliktir ama içindeki konforu düşün.
Konfor, anladım.
Ama hani böyle yirmi beş metrelik yat performansı da peki yani bu durgun sular, ne bileyim koylar böyle hem balığını tut hem
Yok yok yok.
Ayran iç.
Yani
Peki ruhsat açısından ne gibi bir...
ruhsat açısından O bir belgeli, trafikte T Ü V, sigorta, muayene gerekmiyor. Aracın bir tane plakasını takıyorsun. Denizcilik açısından da e, kara taşıtı, deniz taşıtı bir kanunumuz yok ama sahil güvenlik der ki en azından bir bot kaydı yaptığı gibi kaydının olmasıdır. Benim size verdiğim faturayla internet üzerinden bot kaydını yaptırıyorsunuz.
Liman kaydına mı?
Yani bot liman kaydı gibi online kaydı yapılıyor.
Hı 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 hı. Evet.
Onda da bir sıkıntı kalmıyor.
Yani bir denizcilik plakası da alıyor aslında o zaman.
Yani nasıl lastik şey e, lastik bot kaydeder gibi ettiriyorsun.
Evet.
Başka bir şey yok. Yani o zaman sahil güvenlik de bir şey yok. üç beş liman başkanlığına gittim. Hangi limana bağlayacağım? Dedim, bu limana bağlanmayacak.
Hı hı.
Çünkü bizim bir işimiz yok dedi. Ama sahil güvenlik de der ki e, motor takılan her araca bir e, kayıt ister der.
Kayıt ister.
iki buçuk metre üzerine. E, onu da araştırdım. Sadece online benim kestiğim faturayla senin adına fatura kestim. Sen benim yüzen motorlu botum var gibi online kaydını yaptırıyorsun.
İnşallah sahil güvenlik anlar onu denizde.
Başka da bir şey yok. Sahil güvenlikten genel müdürlüğünden aldığım bilgi aşamasında söylüyorum.
Hı. Anladım. Anladım. Çünkü biraz bu limanlarda işler zor yürüyor. Yani bir tekne kaydı bile hakikaten ee,
Şimdi tekne kaydı liman müdürlüklerinde şöyle e, tekne yoğunluğundan dolayı hani bağlayacaksın oraya, adam vermiyor ama bu limanla işin yok.
evet. Randevu alıyorsun. Yo, aslında biraz şöyle farklı. <clears throat> Şimdi ben mesela Urla'da yaşıyorum, İzmir'de. Limanım İzmir limanından kaydımı yaptırıp götürdüm. Yani bağlayacağınız yere aslında kayıt değil de kaydı bir yerde yaptırıp sonra istediğiniz yerde kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz bir limanda.
Daha yok misafircilik misafir belgesi yok.
<clears throat> O limana da gidip kayıt yaptırıyorsunuz.
Böyle bir şey.
Yani benim Urla'daki işte balıkçı konağında.
Yani ama bunda hani limana bir bağlayacağım bir yer yok.
Bu limana girecek bir hali yok bunun.
O yüzden hani öyle bir sıkıntı yok. Ya bu
Şey gibi sanki bu böyle hani romorkla getirdin denize attın gibi.
aynen öyle. Yani senin lastik botun var. Remorkla geldin, getirdin, içine girdin, çıktın modunda bir.
Orada ne yapıyorsa bunu da öyle görmesi gerekiyor.
Aynı aynı sistem o. Zaten onu da öyle görüyor.
Bayağı burada denizle ilgili herhalde pis su atış mı? Te, ta, şeyler var.
Pis su sintine çıkışları bunlar.
Hı hı.
Ee, havalandırmalar var.
Temiz su girişi galiba.
Temiz su girişi var. Ee, pis su çıkışı var. Yani genelde tab bunun tavanında dört tane sintine pompası var. En ufak delikte şunda bunda otomatik devreye giren sintine pompaları var.
Devreye giriyor.
bin yüzlük. Ee, zaten içi çift çılar dedikleri malzeme.
Çiftçi daha.
Arada köpük var.
Evet, gelelim <laughs> can alıcı sorun.
İçine bakalım mı?
Şimdi bunu denize indirmek için düz bir yer lazım. E, dolayısıyla Türkiye'de genelde hani yatlar şeye yaklaşıyor.
Platform.
Nasıl, onu nasıl çözeriz?
Şimdi platform aramanıza gerek yok. Hani beton bir indirme zemini aramanıza gerek yok. Ee, aracın batmayacağı bir taşlı bir zemin olduğu zaman yani biz sürekli girip çıkıyoruz.
Şeye, e, göllere de girip geliyor.
Evet.
Bir düzlük olduğu zaman problem yok.
Hele dört çekerse araç zaten.
He, atıyorsun suya. Ha, var, varsayalım e, sudan çıktığınız alan böyle bataklık veya batacak bir ortam. Önüne bir tane halat bağla, aracını uzaktan bağla, bunu sürü. Yani altı kırılacak, önü kırılacak diye korkma. Yani sürü, aracı bağlayacağın yere kadar çek.
Firma bilgilerini alalım. Nerededir showroom'unuz?
Amasya, Merzifon, H M Y Karavan, hayallerinizin mükemmelini yapalım biz.
Vay. Hayallerini siz.
Hayallerinizin mükemmelini yaşayın siz.
Sloganımız da bu.
Slogan da hazır. Evet.
İçine bakalım istersen.
Bakalım içine.
Abicim bunun dolu paketi beş yüz spor modeli.
Evet, burada bir çekmeli motorumuz var. Dört zamanlı benzinin deposu üstünde. Şurada yatçı olarak bakıyoruz şimdi konuya.
Evet, bir yatçı olarak şu anda
Şurada galiba duş bu. Evet, bir dış duş yapmışlar. Burada kullanmak üzere. U S B on iki volt girişleri. Şurası kontrol paneli. Burada bir kumanda. Sanıyorum bu suyu, pis suyu, temiz suyu gösteren bir panel. Evet, burada hoparlörleri var. Marin olduğunu tahmin ediyoruz. Olmayabilir çünkü pek su görmeyecek.
Marin hoparlör abi.
Genelde aşağıda olduğunda, yıkandığında e, marin olması gerekiyor. <clears throat> Ha, marinmiş, evet.
Hoparlörler marin hoparlör. Marin marin yat hoparlör.
Yat hoparlörü. Üstünde bir brandası var. Kapılar kayar kapı, alüminyum.
Amasya Merzifon. Marin Merzifon.
Biraz daha içine gidelim. Evet, içi de çok keyifli. İki ocak, bir lavabosu var. Kontrollü, Dometic'in menteşesi çıkmış ama o halledilir. Ee, şurada açamadık onu, buzdolabı olabilir. Şurada kontrol, aküler, bir teybi var. İçeride burada bir televizyon var. Şöyle oturursak gayet hani beş altı kişilik rahat bir alanı var. Tabii denemek lazım. Yani e, performansını, çünkü hem yatı hem karavanı birleştirme cesareti diyelim biz buna. Çünkü bir tanesini bile zor yapıyoruz neredeyse. İkisini bir bu kadar iddialı bir şey. İnşallah hayırlı olur. Alan mutlu olur. Yatak haline de geliyor tahmin ediyorum burası. Böyle bir sanki havası var. Şunlar cırtlı galiba. Evet, sesini duyuyoruz. Çekmeyelim. Burada güzel böyle bir açılı, radüslü bir cam yapmışlar. Giderken keyifli olabilir ama kapatmak gerekecek. Bir sunroof'u var, sinekliği var sunroof'ta aynı zamanda.
Güzel.
Ya Türkiye'den böyle şeylerin çıkması bize gurur veriyor. İnşallah başarılı olur, inşallah satışları olur, ihracatı olur.
Bilmiyorum, şeyde çıkıyor Instagram'da hani bu tür videolar çok izlediğimiz.
Ama o liman konusu biraz muğlak, ben sana söyleyeyim.
Çok güzel. Çok ayrı güzel. Dün misal. Sahipleri uzmanlarımız.
Denizde
Kim?
Deniz
Sağdan cam tarafa takliye gidersin.